Bölümümüzde bunlar asitli kefir. Biz bunların içeceğini içiyoruz. Bakın içecekler bunlar.
Bunlar da kefirler.
Bunlar da kefirler.
Kola gibi asit yapıyor.
Ha?
Kola gibi asit yapıyor. Doğal asit yapıyor.
Kötü içecekler gibi asit yapabiliyor bunlar. Kola gibi asit yapmıyorlar çünkü onlar iyi kefir. Biz onları içiyoruz. Videoyu bitiriyorum.
Bak işte kırmızı
Kırmızı.
Bak.
Bakın akıyor aşağı.
Meyveli olabiliyor.
Meyveli olabiliyor bunlar.
Şimdi burada bir gün duracak, asit yapacak. Asit içecek olacak. Bu nar suyundan yaptık.
Baba seni tanıştırıyor mu? Tanıştırır. Belki seni tanıştırır. Bakın.
Söyle, nar suyundan yaptık onu.
Nar suyundan yaptık bunları.
Bir gün bekleteceğiz daha.
Bir gün bekleteceğiz. Şuradan abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.